Selamun aleyküm agalarım. Gördüğünüz üzere Jungle Zed oynuyoruz. Karşımızda Rengar var. Rengar'ın şu anda çok büyük yaptığı bir hata var ve ilk vuruş girmiş. Bu sayede eğer e, boşluk buldukça rakip jungle'a girebiliriz demek oluyor bu. E, şu anki metada gençlik ilk vuruş gerçekten aşırı derecede güçsüz. Güçsüzlük sebebi rakip jungle jungle'ınıza geldiğinde yenilmeziniz yoksa hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani bak bende yenilmez var. Normalde oyun başında şöyle bir şey de söyleyeyim. İlk üç levelde o bizden daha güçlü. Rengar Zed'den daha güçlü. Ama beş level ve sonrasında filan ben onu haşat edeceğim. Sadece yenilmezim sayesinde. Başta bir W E Q auto auto ile altı yenilmez alıp ikinci Q'muzun gelmesine yakın ulti atarsa direkt killiyoruz onu. Tabi o bizle savaşmak istemeyip sadece kaçarsa kesemeyiz. Onu söyleyeyim. Ha, direkt ultiyi koyayım. üç yürürken tek atarım, Rengar yemiyor. Onu size açıkça bir söyleyeyim. Bu maç aşırı derecede hızlı olmak zorundayım. Hızlıdan kastım ne? Hızlı bir jungle dönüşe ihtiyacım var. O yüzden özellikle efsane çeviklik aldım. Ve ilk item üçlü alacağım. Biraz size garip gelebilir abi ilk item üçlü Zed ne alaka filan diye. Şimdi benim haritada hızlı olmam bana bir şey katmaz bu maç için. Haritada hızlı hareket etmem. Bu maç normalde first item Youmu'dur. Bu arada Rengar demin buraya toteme moteme geldi. O yüzden buraya çekiyorum. Şu patlangaçtan görüş alıyorum. Eğer jungle'ıma gelecekse o patlangaçtan gelecek. Yok gelmiyor, tamam. Ne diyordum? Ha. Youmuu ile hareket hızımın yüksek olması bir şey ifade etmeyecek. Ee, şöyle etmeyecek. Ben rakiplere öyle game'de hiçbir türlü hasarım yetmeyecek abi. Benim minimum iki item'a ihtiyacım var ki tek atabileyim. Ki doğru düzgün hasar için üç item'ın altı Zed şu anda güçsüz. O yüzden Zed player'lara dikkat edin. Zed main'lere bakın böyle bir. Zed main'lerin büyük çoğunluğu oyun başında ağır farm game çevirir. Çünkü üç item'dan önce gerçekten güçsüz. iki item'da da hani bir adamın canı yüzde altmış filandır ulti ile üç yürürken kombosuyla filan anca teklerim yani. Mide deniyorlar da bir şey yapamam kanka. İlk üç levelleri onların daha güçlü ya. O buradaki scuttle'ı aldı. Base atıp diğer scuttle'a gideceğim ben şurayı alıp ya. Oradan görüş almak için W özellikle oraya bıraktım da aslında şu çalıya da atabilirdim ya. Rengar her an jungle'ıma bir yerden atlayabilir. Öyle game'de beni biraz darlasa onun işine gelir tabii ki de.
Ha, Rengar midde ne yapıyor? Rengar diğer scuttle'a gidiyor. Tamam abi, bozmaz, bozmaz, bozmaz. Double scuttle mı yapacaksın sen? Blue side'ını komple duruyor. <laughs> Hani tamam kral, ben de çıkacak, yeni çıkacak golemlerinle kuşlarını çalarım. Ya da seni darlarım. Hiç fark etmez yani. Şu anda ağır troll attı Rengar oyuna. Bu çocuk Rengar Mengar bilmiyor. Ben şimdi yenilmez de jungle'ına gelirsem ne yapacaksın kral? Üstüme atlar diye bekledim de atlamadı. Tamam kral, bozmaz. Golemlerin çıkacak. Ben senin base'ini de bozacağım bu arada da bana gerek yok. Farmları bozup duruyor. Ver abi bunları ver. Ya halen Blue side'ını almadı bakın misal. Ne yapabileceksin ki? beş level'ım, dört level'sın. Bir auto ulti yaptım da. Neyse tamam, flash'ını aldık. Kesemedik ama flash'ını aldık. Okey, bakın Rengar halen Blue side'ını almadı. Dakika üçe gidiyor. Rengar halen o Blue side camp'lerini almadı. Bu ona o kadar büyük zarar ki anlatamam. Kes abi bunu. Temiz temiz temiz. Bir de kuş alıp çıksam şuradan mükemmel olacak. Keşke o E'yi basmasaydın kanka. Rengar şu çalıdan üstümüze atlarsa büyük patates olacağız ya. Ryze boş yapıyor da bana bir şey... Aa, Rengar ulti. Rengar Nora beş oldun lan. Nora iki camp aldın diyeceğim de biz Jax'i Max'i kestik değil mi bir de? Umarım ölmezsin Asol. Kaçarsın kanka. Okey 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 okey. Farmı kesmemem lazım şu anda. Direkt farm'a devam edeceğiz abi. Bot lane'im double verdi ki şaşmıyorum. Daha demin ben bir Rengar videosu çekmeye çalıştım. Tank Rengar. A D carry'miz o kadar kötü ki. Ya o kadar kötü ki çocuk. Ya şu rakip jungle'ları bir takip edin. Rakip jungle ne tarafa pitliyor? Sizin jungle'ınız ne tarafa pitliyor? Oyun zor bir şey değil. Geri meri düştü. Oyunu toparlayana kadar benim bir yerde mental koptu. Şeyi kapattım, bu çocuğa sövdüm yani. Videoyu kapattım ki o maç net videoluktu ya. O kadar iyi oynamıştım ki görmeniz lazımdı yani. Onun eğer unutmazsam buralara bir yere o maçın S S'ini koyacağım. Tam tank Rengar maçıydı. Normalde ben hep şey derim hani takımda güvendiğiniz bir carry bir eleman yoksa almayın da. Ya o kadar tank Rengar maçıydı ki anlatamam yani. Oraya Tank Rengar'dan daha iyi alabilecek tek pikim yoktu. O yüzden alayım dedim. Bayağıdır da tank videosu, tank Rengar videosu yok dedim de. Yok abi tilt etti beni. Kapattım yayını, şu A D carry'e sövdüm ya. Yayını diyorum, kapattım videoyu.
O totemi istiyor musun cidden? Oynarım ben sana, sorun yok. Tamam, flash'ını aldım. Şu totemi alayım be o kontrole vurmadan da. Oğlum bayağı sağlam vuruyor la. Oğlum beni kesiyorlar. Rengar ultiyle de geldi. Malio boşver Jhin ultilerini, ben dodge'larım. A D Carry'nin öldü. Burası Malio'nun hata ya. Ne yalan söyleyeyim. Jhin ultisinin önünde duracağım dedi de Rengar ultisini görmedi ya. Ben dodge'lardım bu arada. Sorun yok. Orada keşke A D Carry'sini korumayı deneseydi. Jhin dördüncüsüyle beraber bizim A D Carry'yi teklediler bu sefer. Şöyle bir çıkış yaparız. Abi Seril de alacağım zaten üçüncü item da. Oyun başında bana bir parça şu can çal, e, an, can çalma engelleyen anti-heal ağır yara etkisi lazım. Sebebi ise tamamen Rengar'ın W'su. Yani Rengar'ın W'su eğer bende anti-heal yoksa bir sürü fight kazandırır ona. Bir sürü yerde de hiçbir şey yapamam ona filan. Döneceğim bu arada. Şunu bir çalayım. Çok güzel abicim. Tabii büyüğünü çaldık. Tamam şey oynarız burada. Kapat abi Ryze'ı, keseriz direkt. Gelmedi ya. Flash atacağım ben ona. Lan W'yu çok kötü attım da kestim mi? Kestim, okey. Flash yokmuş. Bir an flash atar diye korktum da. Rengar onu kesse de birebir olacak da Rengar stack aldı şimdi. Onun için bir tık worth bir muhabbet. Ultimi atacağım yoksa bu kaçacak kuleye falan ölecek. Direkt attım abi ultimi, hiç şey yapmam yani. Oyun başına bize lazım şeyler. Kanka sen buraya Rift'e geldin de bottan first tower'ı verdiniz. Aslında lane'de dursa da verirlerdi ya. Senna karakteri biraz lanet bir karakter olduğu için tek başına lane kazandırabiliyor. Bir de Kai'Sa ne ya? Çok güçsüz. Ya adamlar almış misal şu anda range char'ları. Aa, vuruyorlar ebesinin nikahından, itiyorlar lane'i, alıyorlar first tower'ı. Yani buradan sonra o bot lane'in misal bu maçı taşıması lazım. Ben daha Rift'i alamadım. Adamlar dakika dört first tower'ı çekti yani. Dakika beş pardon, Rift beşten önce çıkmıyordu. Onlar da Drake aldı. Saygı duyacağız abi. Double objektif oynayabilecek kadar güçlü değilim maalesef ya. Durmamam lazım abi. Durmamam lazım. Şu Gromp'u alayım. Üçlü içinde bir base atarım. Hiçbir türlü bak bu oyun benim tempomu kaybetmemem lazım. Ben bu oyun tempoyu kaybedersem bilin ki maç gitti. Bak bir kere benim tempomu bozsun rakip. Gelsinler jungle'ıma beni kessinler filan. Bu maç lose abi, geçmiş olsun. Öyle bir maçtayız cidden. Benim hiçbir türlü tempoyu vermemem lazım. Kendi tempomu ne olursa olsun şu andan itibaren bozmamam lazım. Oyun başında Rengar'ı yeterince darladım aslında. Bana sorarsanız o Rengar'ın oyununun bitmiş olması lazım ama bir şekilde bizim takıma karşı oynuyor abicim. E, İlk vuruş sayesinde late'de bize ağır tekler atabilir bu arada.
Takımından biri katledildi.
Yine denesem tek atamam ya. Oraya geleyim. Geliyorum da yetişebilecek miyim? Ryze ulti ile de geliyor. Rengar oynarsam kesemeyeceğim ya. Şunu oynayayım. Yenilmezim var. Bunu ultisiz kesemiyor muyum? Kesemiyormuşum. Aa, ulti atmadım diye adam hiç ölmeyecek bu gidişle ya. Jhin'ini uzaktan ulti açtı bana. Ya Jhin kardeşim. Kardeşim yoluna bak ya. Seni patates ederim bak. Dünkü oyuncu muyuz? Jhin ultisi mi doşlayamayacağız? Kendisi de çok kötü ulti atıyor da inatla da açıyor yani ultiyi. Kai'Sa oradan kule açmış, o güzel abi. Kai'Sa'mız farmlasın. Yani late'de bir şey yapar inşallah. Yapar inşallah. Ki şu anda hani benim oynadığım jungle'a bakarsanız şu oyunun şu anda ağır win olması lazım. Çünkü rakip jungle'ın oyununu bitirdim ben. Ama yapacak bir şey yok abicim. Bu arada bu A D carry ile daha demin tartışıyorduk. Lan o kadar kötü ki. Tank Rengar'la otuz k vurmuşum. Full hasar Kai'Sa'yla otuz yedi k vurmuş. Bunu kestik mi? Öldü herhalde ya lan. Keşke bir tane daha vursaydım da öyle de ölebilirdim. Canıma baksana. Rengar ulti açtı bu arada. Demin gözü bir geldi gitti. Bakın yine geldi. Hop. Hadi patates kardeşim. An Aa, Jax ne yaptı lan? <laughs> Oğlum uçan bir Jax gibi. Bir canım o çocuk niye beni kesmedi? İyi, çok kötü. Ben o Jax'i hiç bilmiyordum he. Rengar flash attı diye Rengar'dan flash'la kaçmaya çalıştım. Çocuk beni azat etti lan. Uçan bir Jax gördüm hani bir şarkı var diyor. Keşke üstümüzden bir kuş uçsa diye. Vallahi bir kuş uçtu üstümden. Keşke yok. Üstümüzden bir kuş uçar diye bir şarkı vardı da tam olarak şarkıyı da anlayamadım, hatırlayamadım ya. Yanlış söylemiş olabilirim. Bayağı eskiden dinliyordum bir ara. Abi tempo tempo tempo. Bak fark ettiniz mi? Hiçbir türlü farmı salmıyorum. Tempoyu bırakmıyorum. Tempoyu kaybedemem. Şu maç bir de abi bak böyle maçlardan ben çok nefret ediyorum biliyor musunuz? Size böyle arka plandan bakılınca şey düşünüyor olabilirsiniz. Ya loser işte böyle farm atmayı seviyor filan. Yok abi şu anda götümü öyle kasıyorum ki oyunu yüzde yüz farkındalıkla oynuyorum. Hem fightlara dahil olup fight taşımaya çalışıyorum. Hem de çıkan her camp'imi anında almaya çalışıyorum. Bak bu çok yorucu bir şey. Abi ben ne istiyorum, gideyim iki troll fight atayım, bir bir şey yapayım. Yaptığım an kaybedeceğim. Ya kim niye oğlum, bu oyunun amacı savaşmak ya hani. Amaç savaşa rakip kuleleri yok edip oyunu bitirmek. Kill almak, gold almak, öne geçmek, rakibi geri düşürmek.
Ama bazı maçlar yapamıyorsunuz. Yani hiçbir camp'ime atlayamam, anladın mı? Yalnız orayı kapatacaklar. Dikkatli olmanız lazım. Bence Jax'e denemeyin. Ryze'ı da kestiler lan. Ryze'mış o. Jhin de ölür. Tamam. Buna da oyna abicim. E'si bir bitsin. Tık tık. Bu kadar abi, kazandık maçı. Tamam. Bu kadar. Vallahi kötü oynamadılar. Ama rakibin de burada biraz hatası var ya. Öyle çok çabuk düştüler, ne bileyim. Oğlum Neşe ölüyordum. Herkes Neşe bıraktı. Garen aldı Allah'tan ya. <laughs> Vallahi Neşe ölüyordum. Gönül ister ki şu anda bu kurtları almak yerine direkt base atsaydım. Reset atmaları lazım. Direkt gitseydim, direkt de fight isteseydim. Drake'i bile almasaydım. Neden istemeyeyim oğlum? Neden savaşmak istemiyorum? Şu anti-heal'ı satacağım bu arada, Serel da bitiyor. Anti-heal buraya kadar da kardeşim. Bize eşlik ettiğin için teşekkürler. Rengar'ı counterladığın için sağ ol. Abi bir şey yapamaz. Çok güçsüz, çok güçsüz. Kesemez Malyo'yu. Temiz. Çok güçsüz. Bu çocuk Rengar'ı hiç bilmiyor bu arada. Bak bir Rengar main olarak. E, Avrupa'nın en iyi Rengar'ı demeyeceğim kendim. En iyi Rengar'larından biri olarak. Ulan Malyo öldü ya. Seri bir reset atacağım. Diyeceğim de ben niye reset attım? Sorry Malyo yazak şöyle bir. Ben niye reset attım bilmiyorum. Bir tane saldırı gücü için reset atmışız. Oğlum red'im çıkıyor. Red için mi attım acaba? Yo. Ben ne için reset attım oğlum? Red bayağı var daha o red'e yani. O red'e bekleyemem ben. Vallahi bilmiyorum. Benim de bazen böyle maymunluklar tutuyor. Çok konuşuyoruz malum hani. Oyun oynarken bu kadar konuşmak da mantıklı değil. Ben burada bir şeyler deneyeceğim de şu inhibitör için gerekirse shutdown gitsin. Bir şeyler denemek istiyorum ya. Abi Senna W nasıl? Senna W'sundan olmasa ben burada o Rengar'ı kestim kaçtım da niye deniyorsun? Niye deniyorsun? Kesemeyeceksin ki. İnandı mı cidden keseceğine ya? Kesemez ki. Önde değil, bir şey değil. Denemesi o. Bak ben güçlü bir adamım. Hadi ben denedim. Ben kesebilirim. Bu arada buraya bir dead'den salacağız. Ee, fark ettiyseniz Senna da burst build kasıyor. Biraz daha hasar kasıyor. Jhin, Senna, Rengar bunların ağır şekilde burst damage'i var. Bu burst damage'i ölümün dansı sayesinde keseceğiz ki bir saniye şu sigaramı yakayım. Oğlum oyun başında sigarayı sarmışız, yakmamışız, unutmuşum ya. Ne diyordum? Bakın gençlik. Asol'e karşı, Morgana'ya karşı, sürekli hasar, mesela atıyorum Tristana'ya karşı. Bu gibi karakterlere sürekli hasar, ani hasar atmayan karakterlere karşı rica ediyorum Death Dance almayın. Death Dance'in amacı anlık hasarı kesmek. Anlık hasarı kesiyor ve o hasarı size sürekli bir şekilde gerçek hasar olarak veriyor. Bu size tek yedirtmez ama size verilen hasarı da azaltmıyor. O süre içerisinde can çalarsanız eyvallah.
Ama atıyorum Vi oynuyorsun kardeşim. Bak off tank bir Vi build olabilir. Mesela atıyorum şu an üçlü Death Dance Zeke, iki Siperi C, mükemmel build. Ama sen gidip, tamam mı, Death Dance alıp donmuş yürek, ruh gömleği, iki siperi, hiçbir bir tane daha A D item yanına koymadan ee, doğanın kudreti böyle full büyü direnci ya da armor gideceksen kendi kendine uzun süreli, uzun vadeli gerçek hasar yedirtirsin. Başka hiçbir şey değil. Ki misal Brand maske alır, size bir E atar. Yemin ediyorum siz Death Dance'ten yana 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 ölür geberirsiniz. Şunu direkt keselim abi. Hiç öyle egzantrik bir şeye gerek yok. W W R kardeş. Biz eski kafayız. Sigaram sönmüş bu arada. Az dayanın. Death Dance'im bitti. Ben çok güçlüyüm ya. Aşırı derecede güçlüyüm. Çok güzel. Bizimkiler Jax'i de kesti. Nash dönebilirler. Ben Nashside'da bir oyun bakacağım. Alabiliyorsam Rengar ultisini almayı deneyeceğim. E, Rengar ultisiyle çalma ihtimali var çünkü ama Rengar'ın ultisini aldım mı bu Nash'i çaldırmam. Ha lan oğlum adam beni görür görmez ulti açmış bile de bok gibi oynadım. Hadi Jhin tuttur hadi. Hadi tut hadi tut hadi hadi hadi. hadi. Ya kardeşim kardeşim lütfen. Tam bok gibi oynadım da o Rengar'a. <laughs> Bok gibi bir combo bomba attım da yani Jhin. Sal beni kardeşim ki arkada öldüler. Okey abi maç win ya. Biraz basit bir maç oldu. Ama bu Zed kostümün videosunu çekmemiz lazım. Aslında en son gameplay'imde Zed'di de. Ya mecburi şu anda yani kostümü bir tanıtalım. Vallahi hiç acımam A F K M A F K ya. Hiç acımam. Bu içimize atladı lan direkt. Q'ları ben ileri attım da. Neyse bitti abicim. Bitir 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 temiz. Ya açık konuşmak gerekirse rakip A D carry çok kötüydü. Rakip top çok kötüydü. Rakip jungle çok kötüydü yani. O, o sayede kazandık. Çok kötülerdi. Yani e, Senna Jhin'in o first tower'ı aldıktan sonra mid game'i taşıması lazımdı. Ki onlarda da şey faktörü var. Jungle'lar harbiden çok kötü ya. O çocuk az video öğretici Rengar'larımı Rengar videolarımı izlesin, cidden öğrensin. Hani harbi diyorum çok kötüydü. Böyle Rengar oynanmaz abicim. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.